Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
You, what's up brother? How are you fucking feeling today? Okulu neden bıraktın? Şimdi ben açık açık söyleyeceğim ama bak buradaki arkadaşlar lütfen bak altını çizerek söylüyorum, benden örnek almasınlar. Ben doğru bir örnek değilim. Baştan onu söyleyeceğim. Okul okumak kötü bir şey değil. Bilgilenmek kötü bir şey değil.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Kendini eğitmek kötü bir şey değil. Altını çizerek başlıyorum. Ben ilkokul 8'e kadar bizim öğretmenimiz yaz tatili, kış tatili, cumartesi, pazar haricinde durmadan beni dövüyordu. Yani adam bir takım psikolojik sıkıntıları vardı. Ailesiyle birlikte de kavgaları vardı. Eşiyle birlikte kavga ediyordu ve adam bizi dövüyordu. Yani okuldaki öğretmenin bir öğrenciye katabildikleri genellikle mesela bir çocuk okula gittiği sırada ne düşünüyordur mesela? A bugün ne öğreneceğim falan bilmem ne diyordu. Ben okula giderken Assassin's Creed gibiydim. Orospu çocuğum Ezio'dan daha iyiydim. Şey diyordum böyle, okuldan acaba nasıl kaçabilirim? Ya da iki teneffüsün sonunda tuvalete gitsem desem biraz daha dayak yemekten kaçabilir miyim falan diyordum. Anladım, öyle durumlara falan geldim. Genellikle hep sessiz çocuktum. Artık okulda bana travma geçirmeye başladı. Lise 1'in ikinci dönemindeyken de ufak ufak böyle artık okulu bırakma baskıları. Çünkü kendimi oraya ait hissetmiyordum abi. Okula gidiyordum. Okulda bana bir şeyler öğretiyorlardı. Ve okulda öğrettiğim şeyler hep böyle ezber şeylerdi. Yani anlayamıyordum bir şeyleri. Matematiktir beceremiyordum.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Türkçeyi beceremiyordum. Kendi dilimi doğru düzgün öğrenemiyordum. Onu beceremiyordum, şunu beceremiyordum. Bütün her şeylerden kendimi bir saatten sonra soyutlamaya başladım. Bizim bir tane internet kafe vardı. Kaçıp kaçıp oraya giderdik. Bir gün bir baktım arkadaş ortamı bana daha iyi geliyor. Okula gidiyorum, strese giriyorum. Okulda bana hiçbir sik yapamasam bile eninde sonunda hoca yine azarlıyor. Doğru yapsam hoca yine azarlıyor. İnternet kafeye gittiğimde kötü bir hamle bile yapsam arkadaşlarım bana diyordu ki olsun Ebo, bir dahakine daha iyi oynarsın. Bak şerefsizim, okuldaki arkadaşım piçin teki, internet kafedeki arkadaşım en kötü hamlede bile beni övüyordu. Ben oyunlara bağlanmaya başladım. Öyle oldu, böyle oldu. Bir baktım burada da başka bir evren var. Abi ondan sonra ben ne dedim biliyor musun? Ben kendi kendime eğiteceğim. Çünkü yapamıyorum. Yani okula ilk içeri girdiğimde böyle sıraya oturduğumda psikolojim falan bozuluyordu böyle. Hani hocanın beni dövdüğü aklıma geliyordu. Hiçbir boka bir vasıfa yaramadığımı, yani bir yere ait olduğumu hissetmiyordum orada. Anladın mı demek istediğimi? Herhangi bir şeye ait hissetmiyordum kendimi okulun.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ondan sonra dedim ki abi ben buraya ait değilim. Belli ki ben burada da yapamıyorum. Benim farklı farklı yeteneklerim var. Yanlış anlamayın.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Yurt dışında şimdi örnek vereceğim, birileri beni yanlış anlamasın. Yurt dışında genellikle bir çocuk resim dersi kötüyse, ardından bu çocuk çok iyi atletizmle uğraşıyorsa, mesela diyelim ki genel kültürdür, matematiktir buradayken resim dersi bu kadar iyiyse, bu çocuğun ressamlığı bu kadar iyiyse, Bu çocuğun burasını geliştirmeye oynarlar yurt dışında. Derler ki bu çok iyi ressam olacak. Ardından bir tane Da Vinci, bir Picasso çıkar ortaya. Bir yaratık çıkartırlar ortaya. Adam diyorlar ki buradaki eğitim sisteminde bu çocuk çok iyi resim yapıyor, çok iyi sporla ilgileniyor. Bu çocuğun yetenek seviyesi burada, bunu çıkartalım. Ya yavrum, bu eğer ki iyiyse baştan bunu zirveye sokarsın ki bir öncü çıkartırsın öne. Diğerlerine yetenek sunacak, diğerlerine ilham verebilecek bir insan çıkartırsın ortaya. Bunu öldürmezsin. Ve piyasada gördüğüm en yetenekli çocuklar, çocuğun yeteneği e-spora, inanılmaz derecede iyi oyunlar oynuyor.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Piyasada görüp görebileceğin en iyi muhabbetleri, sohbetleri ediyor. Adamlara matematiği bilmediği için, Türkçeyi bilmediği için, coğrafyayı beceremediği için aptal kapasitesine sokuyorlar o çocuğu. Ve hayatı boyunca o çocuk kendini aptal zannediyor, anladın mı? Bu çocuğun yeteneği resme, bu çocuğun yeteneği ne bileyim bambaşka şeyler üretmeye, bu çocuğun yeteneği bilgisayar oyunlarına, bu çocuğun yeteneği içerik üretmeye diyelim ki.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bu çocuğun yeteneğine niye önünü kapatıyorlar? Şimdiki ailelere mesela ben gidiyorum bakıyorum. Mühendis olmayacaksa orospu çocuğu olacak. O zaman masa başında takım elbise giymeyecekse ne yapacak? İt olacak, çakal olacak, bu çocuk. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok amına koyayım. Çağ değişti. Ya bunlar istiyor ki bir tane taşı taşı böyle sırtla oradan oraya götür böyle 10 TL diye yala, yeteneğini kullan. 1000 TL kazan derler ki yeteneğini kullanıp 1000 TL kazanacağına taşı taşı 10.000 TL kazan. Yani 10 TL kazan daha mantıklı taş taşımak. Bir emek var ortada. Amına koyayım, onda emek varsa bunda emek yok mu? Var. Onda da emek var. O yüzden yalvarırım. Çocuklarınıza kötü davranmayın. Yalvarırım, çocuklarınızın hayallerin önüne geçmeyin.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ve tekrar tekrar yalvarıyorum ki çocuğunuzu hafife almayın. Yani böyle bir resim çizdiğinde getirdiğinde en azından gidin bir resmine bakın.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Aa falan bilmem ne deyin. Teşvik edin. Aşağılayan olmayın. Senden bir bok olmaz. Kaç tane ressam var, senden bir bok çıkacak demeyin. Albert Einstein de geri zekanın tekiymiş.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Albert Einstein de geri zekanın tekiymiş abi. Ailesine bir tane getirmişler kağıda. Annesi demiş ki bu okulda okunmayacak derecede üst düzey bir öğrenci olduğu için burada sizin eğitemeyeceğiz. Siktirin gidin demiş. Özünde o kağıdı alıp gösterdiklerinde aslında Albert Einstein'e beyninin olmadığı söylenmiş yani. Bu çocuk aptal denmiş. Git bak. Mark Zuckerberg okuldan atılmış, Facebook kurmuş. Git bak. Nikola Tesla. Ya adam tamam zekiymiş eyvallah da bu adam garibanlık içinde ölmüş. Gidin hayatlara bir bakın. Gidin bir bakın. Thomas Edison muydu? Albert Einstein'ı da o kategoriye sokan. O da salak olsun ne olur. Bütün hani böyle hiyerarşisi zirvede olan insanlar var ya, hep hayat hikayeleri gerizekalı olmaktan geçiyor. Bu adam da çok zeki. Bence o da gerizekalı olsun. Bir süreliğine en azından. Hikayeyi böyle sayalım. Motivasyon vermek amacıyla sonra zeki olur hikaye bittikten sonra benim. Okey midir? Öyle olsun.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Nikola Tesla şu an olmasaydı Adama aptalsın sen demişler ya. Kardeşim o yüzden piyasada sana aptal diyen insanlar, hiçbir şekilde sana gaza getirmeyen, çevrende sana hiçbir şey olamayacaksın diyen insanlara kulak asma.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Yalvarırım kulak asma ya. Bak yalvarıyorum sana. Günün birinde yemin ederim sen karlı çıkacaksın. Eğer ki bakın son işleminde söylüyorum, ondan sonra konuyu kapatacağım, sözüm olsun. Eğer ki bir amaç doğrultusunda kendine inanıyorsan sonuna kadar ona sık oğlum. Son mermine kadar ateş et. Eğer ki bir şeye inanıyorsan sonuna kadar yürü. Ve birinin engel olmasına inanma. Yani o bunu şu umudunu kırmasına izin verme.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Tamam mı? Sizi seviyorum. Abini anlatıyorum. Bak şimdi neyse.